Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Sadece kimlikle gidilebilecek yurt dışı rotası olan Batum hakkında bütün detayları sizler için ele aldık. Gelin birlikte bakalım. Yurt dışı seyahatleri söz konusu olduğunda pasaport ve vize işlemleri hem zaman alıcı hem de masraflı prosedürlerden. Fakat Türkiye'den kimlikle gidilebilecek ülkelerde ekstra vize ücreti ödemeden yurt dışı tatili yapmak mümkün. Ülkemizden kimliksiz gidilebilecek destinasyonlardan biri de Batum. Doğası, tarihi, yemekleri ve cazibe merkezleriyle hemen hemen herkesi cezbeden Batum'u keşfetmek hem kolay hem de hesaplı. Gürcistan Türkiye'nin sınır komşularından birisi. Ülkenin Türkiye sınırı olması hem de sadece kimlikle gidilen bir rota olması Batum'un popüler ve uygun fiyatlı destinasyonlar arasında yer almasını sağlıyor. Artvin'in sınır komşusu Batum'a otobüsle veya aracınıza gidebilir ya da daha konforlu bir ulaşım şekli olan uçağı tercih edebilirsiniz. Batum'da yer alan uluslararası havalimanına İstanbul'dan direkt uçuşlarla ulaşabilmeniz mümkün. Eğer başka şehirlerden de uçakla şehre ulaşmak isterseniz İstanbul aktarmalı Batum uçuşlarını tercih edebilirsiniz. Farklı bir kültürü tanımak ve yeni yerler keşfetmek için bir saat elli dakika gibi bir sürede uçak ile Batum'a ulaşabilirsiniz. Batum'a ulaşım seçeneklerinden bir diğeri ise otobüs. İstanbul'dan yirmi bir saat, Ankara'dan ise on altı saat uzaklıkta olan şehre Batum otobüs bileti satın alarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Ankara-Batum otobüs biletleri ortalama yedi yüz Türk Lirası iken İstanbul-Batum otobüs biletleri ise ortalama altı yüz elli Türk Lirası. Batum'a kendi kişisel aracınıza da gidebilirsiniz. Hopa üzerinden Sarp sınır kapısını geçerek ülkeye giriş yapabilirsiniz. Bu geçiş esnasında giriş çıkış formunu doldurmanız, yurt dışı çıkış harcınızı almanız, Türk ve Gürcü polis kontrol noktasından geçiş yapmanız gerekiyor. Aslında araçla geçiş için kendi adınıza kayıtlı bir araçla şehre geçmeniz gerekiyor. Fakat adınıza kayıtlı bir araçla geçiş yapmayacaksanız aracın sahibi tarafından verilmiş vekaletnameye sahip olmalı ve bu vekaletnamenin Gürcistan'ın Türkiye temsilciliklerinde onaylanmış İngilizce ve Gürcüce tercümesini yanında bulundurmalısınız. Batum'a gitmişken mutlaka yemyeşil Batum Botanik Bahçesi'ni görmek gerekiyor. Altı kıtadan getirilen beş binden fazla çiçek türünün bulunduğu bu özel bahçeyi bisiklet ile gezmek mümkün. Ayrıca Gürcistan'ın en önemli yapılarından Ali ve Nino heykellerinin önünde fotoğraf çektirmek de Batum gezisinin olmazsa olmazları arasında. Şehre seyahat edenlerin Gürcü mutfağının iki önemli yemeği olan haçapuri ve hinkali tatmadan dönmemesi gerekiyor. Özellikle Cafe Laugna'da haçapuri, Kalakuri'de ise hinkali mutlaka deneyimlenmeli. Bunların yanı sıra kuzu eti ve pirinç ile pişirildiği için beyrana benzeyen harço çorbası da kesinlikle tadılması gereken lezzetler arasında yer alıyor. Tüm bunların yanı sıra cevizli patlıcan, turşu çeşitleri yine Gürcü mutfağının olmazsa olmazlarından sadece birkaçı. Tabii bu özel lezzetleri iki kişi ne kadar ödeyecek? Yapılan araştırmalara göre Batum'da iki kişilik başlangıç, ana yemek ve tatlı içeren bir yemeğin maliyeti üç yüz doksan beş Türk Lirası. Bunların yanı sıra kutu kola on iki Türk Lirası, normal bir cappuccino ise otuz beş Türk Lirası gibi bir fiyata sahip. Söz konusu fiyatlara bakıldığında Batum'da seyahatin uygun fiyatlı olduğunu söylemek mümkün. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.